Bugün divan edebiyatı dediğimiz dünyanın en uzun ömürlü edebiyatlarından birini anlatalım. YouTube kanalım Gezgin Nilüfer Öğretmen'e abone oldunuz mu? Olmadınız mı? Şimdi bu kanalda sadece dersler yok gençler. Neler var? Güney Afrika seyahatimden, Nazım Hikmet'ten Necip Fazıl'a şiirler, yamaç paraşütü, evet ve daha neler neler. Haydi bakalım abone olun derim. Peki şimdi gelelim divan edebiyatına. Divan edebiyatı dünyanın en uzun ömürlü edebiyatlarından biri dedik, değil mi? Neden acaba? Düşündünüz mü? Yani neden dünyanın en uzun ömürlü edebiyatı oluyor acaba? Neden? Çünkü Osmanlı Devleti dünyanın en uzun ömürlü devletlerinden biri. Gördüğünüz gibi şurada koca bir çınar, tabii bu çınar değil. <laughs> Hani benzettik yani. Koca bir çınar divan edebiyatı. Evet, divan edebiyatına başlamadan önce geçen dersimizde neyi bitirmiştik? Halk edebiyatı. Halk edebiyatını en son anonim halk edebiyatı demiştik, değil mi? Peki halk edebiyatını kaça ayırmıştık? Halk edebiyatını 3'e. 1. Aşık halk edebiyatı, 2. Anonim halk edebiyatı, 3 de tekke tasavvufi yani dini tasavvufi halk edebiyatı olmak üzere 3 dönemde incelemiştik, değil mi? Peki Türk Edebiyatı'nın dönemlerini kaça ayırdık? Türk Edebiyatı'nın dönemlerini İslamiyet'ten önce ki Türk Edebiyatı, İslami devir Türk Edebiyatı ve Batı etkisindeki Türk Edebiyatı olmak üzere 3 döneme ayırdık. Peki bunların böyle ayrılmasındaki nedenler neydi? Bundan önceki videolarıma bakarsanız ve bundan önceki videolarımda İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı neydi? Sözlü yazılı anlattık, değil mi? Daha sonra İslamiyet sonrası yani İslamiyet'i kabul ettikten sonraki Türk Edebiyatı, Divan Edebiyatı, Halk Edebiyatı. Halk Edebiyatı'nı da bitirdik. Çok şükür hallettiniz değil mi? Sanatçılar şeyler. Şimdi gelelim Divan Edebiyatı'na.
Ne demiştim? Halk edebiyatı da o kadar zor değil. Çünkü sanatçı az, nazım şekli az. Ama artık divan edebiyatı da o kadar değil. Gittikçe zorlaşacak. Cumhuriyet edebiyatı olacak. Peki gelelim şimdi divan edebiyatına. Ne yapıyorduk? İlk önce o dönemin bir sosyal yaşantısına bakıyorduk, değil mi? Sosyal yaşantısı nasıl? Nasıl gençler? Bakalım. Şimdi divan edebiyatı saray ve çevresinde oluşan insanların oluşturduğu bir edebiyat. O nedenle bu edebiyata yüksek zümre edebiyatı, divan edebiyatı, klasik Türk edebiyatı hepsi aynı kapıya çıkıyor. Neden? Çünkü bu insanlar saray ve çevresinde oturdukları için yüksek zümre oluyorlar. Tabii ki hani bir üst kesim, alt kesim işte ekonomiye göre biliyorsunuz ayrılıyor. Aynı değil, değil mi? Onlar da aynı şekilde burada oturdukları için yüksek zümre edebiyatı adını alıyor. Şimdi bunlar okuma yazma bilen kişiler ve o dönemin padişahları böyle güzel şiir söyleyen kişileri ve şiirleriyle öne çıkmış kişileri saraya alıyorlar. Sarayda oturuyorlar ve bunlar sabahtan akşama kadar şiir söylüyorlar. Ne güzel değil mi? İşte bu nedenle de o hani güzel sanatlar, çokça yapılmış, abartılmış sanatlar bundan kaynaklanıyor. Amaç edebiyat yapmak. Yani sabahtan akşama kadar oturuyor, şiir yazıyor. Ne güzel bir geçim kaygısı yok, bir şey yok. Öyle olunca işte edebiyat yapıyor, yapabiliyor yani. Evet, şimdi bu sosyal ortama baktıktan sonra 13. yüzyılda başlayıp 19. yüzyıla kadar devam etmiş bir edebiyat döneminden söz ediyoruz. 600 yıl düşünebiliyor musunuz? 600 yıl. İşte Osmanlı İmparatorluğu, koca bir çınar. Peki şimdi gelelim, hani benim formülüm neydi? Daha önce beni takip edenler bilirler. Könün D, değil mi? Könün D. Evet, könünde neydi? Könünde konu. Hangi konu işleniyor bu edebiyat döneminde? Aşk en fazla. Daha sonra bu aşk soyut bir aşk yalnız. Hani halk edebiyatındaki gibi görüp bu şekilde aşık olma falan değil. Soyut bir edebiyat. Yani hayallerindeki kıza aşık oluyorlar. Bununla ilgili yazıyorlar. Ve sanki hepsinin de böyle aşkları bu divan edebiyatının ortak noktalarından biridir. Ben öyle derim. 90-60-90 şöyle hayallerindeki, şimdi size söylesem, desem ki işte nasıl bir sevgili istersiniz, hepiniz dersiniz işte selvi boylu, işte şöyle dudakları olsun, şöyle ağzı olsun falan, gözleri kaşı, değil mi? Ha. Bunların da hayallerindeki öyle, çünkü gidip de bir sevgili aşık olup o şekilde yazmıyorlar. O nedenle hepsinin ortak sevgilileri. Bunlara mazmun denildi. Daha sonra ortak benzetmede geçeceğiz.
Din de var aynı şekilde, yani Allah sevgisi, peygamber, kasidelerde bunlar da var. Bunlar işlenmiş. Yani divan edebiyatı denince aklınıza gelmesi gereken soyut bir edebiyat, somut değil. Ölçü ne olabilir? Aruz ölçüsü. Bizim kendi ölçümüz değil maalesef. Sadece Nedim şiirlerinde, bir iki şiirinde hece ölçüsünü kullanmış mahallileşme akımı. Onun dışında hepsinde de kullanılan aruz ölçüsü. Evet, nazım birimi nedir? Nazım birimi de divan edebiyatında kullanılan, yine bize ait olmayan, Arap edebiyatından, Fars edebiyatından geçmiş olan aruz ölçüsü olacak. Hece ölçüsü asla yok. Tamam. Evet, aruz olduğuna göre nazım birimi ne olur? Nazım birimi de olacak olan beyit, değil mi? Evet, burada da dörtlük yok. Beyit yönünde. Uyaklar, tam uyak, zengin uyak. Neden? Çünkü bunlar okuma yazma biliyorlar artık. Yani belli bir eğitim, medrese, hani şu andaki üniversite eğitimi gibi bir eğitimden geçmişler. O nedenle burada kullanılan tam uyak, zengin uyak ve redifler kullanılmış. Gelelim nazım şekilleri. Evet, bunların nazım şekilleri biraz daha fazla. Nelerdir bu nazım şekilleri? Nazım şekilleri beyitlerle kurulanlara bakalım ilk önce. Gazel, kaside, mesnevi, kıta, müstezap. Bunlar beyitlerle kurulan. Tamam. Tek dörtlükten oluşanlar var. Bunlar nedir? Rubai, tuyuk. Bunlar da tek dörtlükten oluşanlar. Yine dörtlüklerden oluşanlar diye şarkıyı, murabbayı alabiliriz. Sonra da bentlerden oluşan nazım şekilleri, bentlerden oluşanlar da tercihi bent ve terkibi bent oluyor. Evet. Şimdi nazım şekilleri de bitti, değil mi? Evet, nazım şekilleri de bittikten sonra neyimiz vardı? Könünde dediğimiz dil, değil mi? Dil oldukça sade bir dil kullanılıyor. Sade bir dil kullanılmış. Çünkü acaba neden? Mi acaba benim derslerde yaptığım sade bir dil değil, değil mi? Tam tersi, tam tersi. Uyudunuz mu bakalım videonun sonuna <laughs> gelince diye. Ağır bir dil, ağır Osmanlıca adı verilen, Osmanlıca adı verilen burada Türkçe, Arapça ve Farsça karışımı Osmanlıca adı verilen bir dil. Bunu edebiyat bölümüne giderseniz görürsünüz. Yani biliniz, öyle gidin edebiyat bölümüne.
Çünkü Osmanlıca gerçekten bizim bölümün ve tarih bölümünün ağır bir dilidir. Daha önceki videolarında anlatmışımdır belki. Çünkü çok çektiğimiz derslerden biridir. O nedenle bunları bilerek gidin derim. Tamam mı? Şimdi bir de bu dönemde kullanılan akımlar var. Bunlardan çok fazla soru gelmiyor ama siz yine de bunları bilin isim olarak. Çünkü duyduğunuzda bazen diyorsunuz ki aa ben bunu hiç duymadım. Nedir? Türkiye basit dediğimiz burada daha sonra mahalleşme akımına zemin hazırlayan, yani sade basit dille yazma. Bunlar kimlerdir? Bunların temsilcileri Edirneli, Nazmi, Aydınlı, Visali gibi temsilcileri var. Sonra Hikemi. Hikemi nedir? Öğretici tarzda olan. Hikemi tarzda yazanlarda Nabi var burada. Sonra da gelelim üçüncü olarak Sebki Hindi. Sebki Hindi denildiğinde sembolizm akımı. Şeyh Galip'in burada akımı oluyor. Sebki Hindi akımı. Bu arada da işte Osmanlı Devleti sonuna geldik. Mahallileşme akımı. Mahallileşme akımı denince de aklınıza gelen burada Nedim şarkılarıyla. Bu dediğimiz gibi daha önceki Türkiye basitten bu tarza gelmiş ve çok az hece ölçüsüyle var. Evet, bir dahaki dersimize takip edin. Nazım şekilleri, sonra da şairler. Koca bir çınar böyle tabii ki çok çabuk bitmeyecekti değil mi? O nedenle kendinize iyi bakın. Diğer edebiyat dönemlerini de takip edin derim. Görüşürüz.